Kızlar baksanıza burada ne kadar tatlı var. Bölgeyi en büyük şeker dükkanına sahibim. Hepiniz çok lezzetli şeyler alabilirsiniz. Vay canına, ben bu Snickers çikolatasına bayılırım. Muhtemelen onu yersem kötü bir şey olmayacak. O çok küçük.
Nice.
Ne kadar lezzetli. Aa, tamamdır. Ben de bir Snickers buldum. Biliyor musunuz ne var? Dükkan çok büyük. Bu yüzden bir tanesini alsam bir sorun olmaz muhtemelen. Mükemmel. Çok mutlu oldum. Vay canına, daha önce hiç bu kadar kocaman bir çikolata görmemiştim. Onu yemem gerekiyor. Aa, bu kadar ağır olmasaydı iyi olurdu. Ama bunun için buna katlanabilirim. Siz ne yaptınız çocuklar? Bunları temizlemek zorunda kalacağım. Kıpırdamayın. Nereye kaçtılar? Evet, belki challenge'den sonra daha dikkatli olurlar.
Oh, man!
Neredeyiz biz? Bilmiyorum ama ilginç görünüyor. Ben kola severim ama neden bu kadar küçücük bir şişede? Çünkü büyük olanı bende. <laughs> Ne diyorsunuz? Sende mi? Baksana bende ne kadar kola var. Bu inanılmaz bir şey. Ama benim kolam muhtemelen en lezzetlisi olanıdır. Ve şimdi bunu öğreneceğim. Elimde küçücük bir bardak var. Pekala, tadına bakabilirim. Ne? Hepsi bu kadar mı? Oh, aman tanrım, gerçekten tadını bile hissedemedim. Berbat bir şey. Neyse, şimdi sen. Seve seve. Bunun için sadece bir pipete ihtiyacım var. Onun yardımıyla içmek çok daha kolay. Hazır. Mükemmel. Harika oldu. Bu çok lezzetliydi. Pekala Annie, sadece sen kaldın. Elimde kocaman kola şişesi var ve onu nasıl içeceğimi biliyorum. Sadece soğutucuya koymamız yeterli olacaktır. Ah, ama kola çok ağır. Kaldıramıyorum. Pekala. Hadi ben yardım edeyim. Ben erkeğim, o yüzden doğru yere kolayca koyabilirim. Hadi. İşte biraz daha. Neredeyse çok az kaldı. Huh. İşte söz verdiğim gibi her şey hazır. Annie, işine bak. Teşekkürler. Ben de sonunda kolanın tadına bakabilirim. Mükemmel bir şey olacak eminim. Burada bir bardağım bile var.
Erken seviniyorsun. Tüm kolanı içmen gerekecek. Hepsini mi? Ah, o zaman kesinlikle bir bardak yeterli olmayacak. Ben kola severim. Bu yüzden onu sonsuza kadar içebilirim. Aslında neden bardaklara ihtiyacım var ki? Ağzımla da kolayı içebilirim. İşte böyle. Vay canına. Tamamdır. Oley, başardım. Gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum sanki. Ve şimdi... Ah, ne korkunç bir şey. Ne yaptın aman tanrım. <laughs> Bence eğlenceliydi.
What?
Kahretsin, ne kadar az çikolata var ya. Bende daha fazlası var. Sadece kocaman bir küp var bende. Oley! Böylece bir şeyi asla göremeyeceksiniz. Beni ne bekliyorsun? Önce sen çikolatayı yiyorsun. Tamamdır ama küpüm gerçekten çok küçük. Bu yüzden çabucak halledebilirim. Lezzetliydi. Quentin, şimdi sen. Seve seve. Acaba bu küpün içinde başka bir şey var mı? Örneğin jelibon ayı. Oley! Bu arada oradaki çikolatalardan çok daha havalı ve sevimli görünüyorlar.
Nice.
İnanılmaz derecede lezzetli. Yani bugün bu kadar jelibon ayı yedim. Ve ikincisi de çikolata yiyeceğim. Sadece biraz yemek değil. Çok doydum ben.
Yeehaw!
Harika çikolataları bitireceğim şimdi.
Cool! Come on!
Sizin küplerinizde bir şey varsa demek benimkisi de kesinlikle boş olmamalıdır. Bakalım küpün içinde ne bekliyor beni? Bildim. Şimdi onu kazma ile paramparça edeceğim. Bir dakika bekle. Sen bu küpü kırmadan önce hangi yerden bir delik açmanın daha iyi olduğunu karar verelim. Bence buradan olmalı. Tamamdır. Tüm hesaplarımı ölçtüm ve şimdi gerçekleştirme zamanı. Benim gibi akıllı bir arkadaşın olması güzel. Tamamdır. Şuna bakın. Bir sürü M&M şekeri var. Bugün kesinlikle dünyanın en şanslı kızıyım. Çok fazla tatlı var. En azından bir parça paylaşsana benimle. Tamamdır. Oley. Nancy gerçekten bizim arkadaşımızmış.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçücük. Ben mutluyum. Ne kadar mutlu olduğumu bir bilseniz, bu sadece harika bir şey. Kocaman bir pizza. Ya sadece küçücük pizza sahip olan kişi benim. Ama neyse, muhtemelen çok lezzetli olur. Of ya, bitti.
Come on!
Quentin, sıra sende. Tamamdır. Öncelikle bu iştah açıcı sosisle başlayacağım. Pepperoni sucuğuna bayılırım. Ama şimdi peynirli hamuru yiyebilirim. O sosissiz bile çok lezzetlidir. Tamam, çok iyi.
Cool!
Ama ben bu kabukları yemiyorum. Ah, neden atıyorsun onları? Al bakalım. Hey! Ha, Quentin, pizza kabuğundan az önce bayıldın. Hey, kendine gel. Hemen geri dön. Çünkü şu an dev pizzamın tadını çıkaracağım. Vay be. Evet, mükemmel bir şey.
Oh, really?
Bu ne hız ama? Henüz hiçbir şey yemedim. Sadece pizzayı böyle çevirdim ve sardım. Böyle yemesi çok daha kolay. Sanırım diğer taraftan da pizzayı ben yiyebilirim. Ne yaptın sen? Fark ettim tabii ki seni. Bunu yapmana izin vermeyeceğim. Ben senden daha hızlı olacağım. Aa, bunu göreceğiz. Ah, ben biraz yoruldum aslında. Ben de öyle. Kızlar, bunu nasıl yapıyorsunuz ya? Tamamdır. Pizza mahvolmasın. Ben yiyebilirim. Ne kadar küçük bir kek. Bende daha büyüğü var.
Nice.
Benimkine bakın. Bu resmen kocaman bir pasta. Ama ben şimdi bir şey deneyeceğim. Ama önce siz küçük bebeklerinizi bitirin. Tamamdır. Çabucak tadına bakacağım. Çok mutluyum. Çok lezzetliydi. Biliyorum. Şimdi ben de kendim için tatlı bir sandviç yapacağım. Bisküviyi böyle iki tarafa koyuyorum ve arasında kremayı basıyorum. İnanılmaz derecede lezzetli çıkıyor. Quentin, sadece sen kaldın. Hadi yemeğini ye sen de.
Awesome!
Neyi bekliyorsun?
Come on!
Tamamdır. Şimdi benim bir şeye ihtiyacım olacak yemek için. Bu çantamda var. Ve bu.
Mikroskop ya da kesinlikle itfaiye aracı değil. Tamamdır. Neredeydi? Tabii ki bu bebek de değil. Bir şey görmediniz siz. Bu arada bu senin olsun Nancy. Of, nerede bu ya? Büyük bir çatala ihtiyacım var tabii ki. Olmadan burada kesinlikle bir şey yapamam. İşte bu. Çok lezzetli. Ah, çatala ihtiyacım yok. Böyle yiyeceğim. Ya neden arıyordun ki o çatalı o zaman? Peki burada ne var? Asıl önemli olan lezzetli olması. Ayrıca çok doydum. Aman tanrım Quentin. Hadi uyan. Her şeyi yemelisin. Ne? Ben bitirmişim bunu. Öyleyse kesinlikle başardım. Aynı heyecan verici meydan okumaları izlemek istiyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Sonrası daha da eğlenceli olacak. O yüzden bizimle kal.